Gelecek herif vereceksin anneme yaptıklarını. Allah! Murat diyorlar.
Murat dur dikkat bırak şunu.
Ekranlara bomba gibi giriş yapan ve bu sezonun iddialı yapımlarından Çarpıntı'nın analizine hemen geçelim.
Kız sana iyi gelmiyor, anlamıyor musun?
Beni kör kuyulara da atsanız oradan çıkıp Aslı'nın yanına gideceğim.
İlk iki bölümde aslında karakterleri ve dizinin konusunu anlamaya çalıştık. Üçüncü bölüm ile birlikte gerçek hikayemiz başlıyor. Aslı şimdiye kadar annesi tarafından sevilmemiş bir yük olarak görünmüş olsa da kalbinde annesine ait çok büyük bir minnetle yaşıyordu. Ta ki Reyhan'ın anneliğini ve ölmüş de olsa kızına olan bağlılığı ve sadakatini görene dek. İşte orada anlıyor ki asıl annelik dediğin şey Reyhan'ın yaptığı gibi olur. Her seferinde annesinin hatalarını örtmeye çalışsa da gözü hep yükseklerde, zenginlikte ve çocuksuz bir hayatta olan Hülya hatalar zinciriyle kendi sonunu yazıyor. Hülya'nın bu arsız ve doymak bilmemesi nedeniyle Aslı'nın kardeşi sevgilisini vurmak isterken Aras'ı vuruyor. Zaten omuzlarında koca koca yükler taşıyan Aslı bir de bu olayın vicdan azabını sırtlamak zorunda kalacak. Kalbindeki Aras'a olan aşkı bir türlü susturamayan Aslı artık Reyhan ile birlikte yaşama kararı alarak aşkının da yakınlarında olmak isteyecek. Ve Aras hiçbir zaman Aslı'nın mı yoksa Melike'nin mi kendisine aşık olduğunu bilemeyecek. Sizce Hülya gibi anneler gerçekte var mıdır? Yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni videolarımız için kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni analizimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.